Benim biricik kızımı katletti. Bunun hapiste benim kızım gibi çürümesini istiyorum.
Bu dünyada da ahirette de gün yüzü görmesin. Kızım ömrünü verdi, canını verdi. Saçını süpürge etti bunun için. Adam olsun diye. Meğerse kendisi hainmiş, katilin teki, gün yüzü görmesin. Hem babasız bıraktı. Kendisi de cezaevinde çürüsün.
Arkadaşlar, bugün Seda kardeşimizi haince bir şekilde katleden eşinin mahkemesi için adliyenin önündeyiz. Biz artık kadına şiddetin son bulması yönünde her yerde yüksek sesle bağırırken ama maalesef kadınımızı hala adliye kapılarında, hala hastane kapılarında hatırlar ve anar olduk. Bu bizi gerçekten çok inciltiyor. Biz aslında kadınımızı işlettiği fabrikalarda, yaptığı icraatlarla bu ülkenin en iyi kademelerinde görmek isterken ve bunu sonuna kadar hak ederken ama biz kadınımızın hakkını savunmak için yine adliye kapısındayız. Kadınımızın her zaman için yanında olacak bir büyükşehir belediyesi var. Onların haklarını savunacak bir büyükşehir belediye başkanı var. Biz artık son bulsun diyoruz. Artık hiçbir evlat, hiçbir anne, hiçbir baba kızının gördüğü şiddetten dolayı buralarda ağıt yakmasın, içi kan ağlamasın istiyoruz. Ama maalesef ki günümüzde kadına şiddet her geçen gün artıyor. Artık bu cezaların daha en ağır şekilde verilmesi ve yaptırım gücünün çok güçlü olmasını istiyoruz.